Bismillah. Mustafa Kemal İngiliz İlkokul Sistemini Türkiye'ye ithal ettirmiştir. Ocak 1935. İstanbul'da toplanan Uluslararası Parlamentolar Konferansı'na katılan Amerika Birleşik Devletleri Heyeti Reisi ve ABD Senatosu Demokrat Lideri Arkansas Senatörü Joseph Taylor Robinson, ABD Heyeti Genel Sekreteri Dr. Arthur Dearen Cole tarafından adı geçen konferans hakkında tanzim edilen raporun Kongre zabıtnamesinde neşrini Kongrenin 17 Ocak 1935 tarihli oturumunda teklif etmiş ve bu teklif kabul olunarak rapor 18 Ocak tarihli zabıtnamenin 689. sayfasında yayınlanmıştır. Söz konusu rapordaysa şu fevkalade dikkat çekici ifadeler yazmaktadır. 1924'ten beri medreseler kapatılmış ve herhangi bir mezhepten olursa olsun mekteplerde din tedrisi men edilmiştir. Şimdi bütün Türkiye'li çocuklar için ilk tahsil İngiliz sistemi ilk mekteplerde mecburi kılınmıştır.